Çiptest Merkez'den merhaba. Nvidia'nın yeni ve bugüne kadarki en hızlı tek G P U grafik kartı olarak lanse edilen GeForce G T X yedi yüz seksen Ti ekran kartı sonunda test merkezimizdeki yerini aldı. Aslında ekran kartı bir süredir misafirimiz, kartla uzunca bir süre geçirdikten sonra artık hakkını vermenin zamanı geldiğini düşünüyoruz. GeForce G T X yedi yüz seksen Ti'yi tek kelimeyle özetlememiz gerekirse bu kelime rahatlıkla performans olabilir. Geniş ve güçlü gövdesi, yüksek performans beklentisini karşılayan çalışma temposu ve çalışma esnasında sessiz davranması ekran kartı ile ilgili hemen değinebileceğimiz ilk önemli noktalardan. Elbette bunların yanında daha pek çok detay bulunuyor. Bunların arasında GeForce Experience ve Shadow Play teknolojileri ve ekran kartının Nvidia'nın mobil oyun konsolu Shield ile uyumluluğu da var. Hepsini konuşacağız. İsterseniz şimdi Nvidia'nın iddialı GeForce G T X yedi yüz seksen Ti ekran kartına daha yakından bakalım. Öncelikle söze dış görünüşten başlayalım. Nvidia'nın artık klasikleşmiş tasarımını G T X yedi yüz seksen Ti'de de görüyoruz. yedi yüz seksen Ti büyük dev, e, gibi bir ekran kartı. Onu kullanabilmeniz için yirmi sekiz santimetreye yakın boyu nedeniyle kasanızda boş yer bulmanız gerekecek. İki slotu birden kaplayan ekran kartı üzerinde tek bir fan bulunduruyor. Isıya karşı gayet yeterli olan fan sessiz çalışmasıyla da bizden tam not aldı. Kartın bağlantı tarafına baktığımızda ihtiyaç duyulan tüm bağlantıların burada konumlandırıldığını görüyoruz. Dual Link, D V I D, D V I I, e, DisplayPort ve H D M I bağlantılarının bulunduğu ekran kartı beklentilere karşılıyor. Kartı çalıştırabilmek için ihtiyaç duyacağınız güç ise iki yüz elli watt. Bunun için sisteminizin minimum altı yüz watt değerinde bir güç kaynağına sahip olması gerektiğini de söyleyelim. Şimdi de GeForce G T X yedi yüz seksen Ti'yi teknik detaylarına bakalım. Dediğimiz gibi G T X yedi yüz seksen Ti Nvidia'nın bugüne kadarki en hızlı tek G P U grafik kartı olarak lanse ediliyor. iki bin sekiz yüz seksen CUDA çekirdeğine sahip olan ekran kartı standart saat hızıyla sekiz yüz yetmiş beş megahertz, artırılmış saat hızıyla ise dokuz yüz yirmi sekiz megahertz ile karşımıza çıkıyor. Bellek saatine baktığımızda yedi gigabit'i görüyoruz. Bellek kapasitesi ise üç bin yetmiş iki megabayt, yani üç gigabit. üç yüz seksen dört bit G D D R beş, e, bellek arayüzünü kullanan kart üç yüz otuz altı gigabayt bölü saniye bellek bant genişliği sunuyor. Hız aşırtmalarda da uygun olan kart overclocklanarak bin yüz megahertz'i aşabiliyor. Bu da performansa elbette büyük katkı sağlıyor. GeForce G T X yedi yüz seksen Ti yüksek performans arayanların ihtiyacına direkt olarak cevap verebilecek bir ekran kartı. Ekran kartını pek çok oyunda çalıştırdık, sonuç gerçekten harikaydı diyebiliriz. Battlefield üç, Assassin's Creed dört Black Flag, Crysis üç, Grid iki, Call of Duty Black Ops iki oynadığımız oyunlardandı. Kabaca hepsinde yüksek performans aldığımızı söyleyebiliriz. Diğer yandan grafik performansının yanında ses ve ısı performansıyla da kartı gayet beğendim. Battlefield üçte tüm grafik detaylar açık ve bin dokuz yüz yirmiye bin seksen pikselle deneyimlediğimiz kart yüz otuz F P S ile harika bir iş çıkarttı. iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz pikselde de aldığımız F P S değeri yetmiş F P S'ye kadar geriledi. Sıra Crysis üçe geldi, bu değerler biraz daha düştü. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen pikselde elli F P S alan kart daha yüksek çözünürlükte yirmi dokuz F P S dolaylarındaydı. Her iki oyunda da A M D'nin Radeon R dokuz iki yüz doksan X ekran kartının daha geride seyrettiğini söyleyelim. R dokuz iki yüz doksan X G T X yedi yüz seksen ile rekabet edebiliyorken G T X yedi yüz seksen Ti'nin gerisinde kalan bir performans gösteriyor.
Grid ikide de durum aynı. Full H D'de yüz otuz F P S dolaylarında performans alabiliyorsunuz. Oyun gayet akıcı ve memnun edici bir şekilde çalışıyor. Call of Duty Black Ops ikide ise tamamen uçuyor diyebiliriz. Elbette tüm bunların ardına Nvidia'nın başarılı teknolojileri duruyor. Daha önce Nvidia'nın lokal sistem üreticilerinin desteklediği proje kapsamında ürettiği Arma Venus on beş ile karşımıza çıkan Nvidia Experience ve Shadowplay teknolojileri elbette GeForce G T X yedi yüz seksen Ti ile de bizlerle. Karttan daha iyi performans alabilmek için geliştirilen bu teknolojiler daha iyi bir oyun deneyimi sağlıyor. GeForce Experience teknolojisi tek bir tıklama ile sürücülerinizi otomatik olarak güncelleyebiliyor. Bunun yanında oyun ayarlarınızı da optimize eden bu teknoloji en güncel yazılım desteğiyle daha iyi bir oyun deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Diğer bir Nvidia teknolojisi olan Shadowplay ise isminden de anlaşılabileceği gibi oyun esnasında sizi bir gölge gibi izliyor. Oyun anlarınızı otomatik olarak yakalayan Shadowplay, oyun içindeki istediğiniz bir kesitin on ila yirmi dakikasını kaydedebilmenize olanak tanıyor. G T X yedi yüz seksen Ti'nin diğer bir artısı ise Nvidia Shield ile uyumlu olarak çalışabilmesi. Daha önce bizim de incelediğimiz Shield, bildiğiniz gibi Nvidia'nın mobil oyun konsolu. Eğer Nvidia Shield sahibiyseniz G T X yedi yüz seksen Ti'den sonra oyun deneyimini yalnızca masaüstü bilgisayar değil aynı zamanda evinizde mobil olarak da yaşayabileceksiniz. Nvidia'nın G T X yedi yüz seksen Ti ekran kartı yüksek performans ihtiyacına cevap veriyor. Kartı yalnızca grafik performansıyla değil sessiz çalışmasıyla da beğendik. Elbette kart biraz pahalı. Bu da, e, tek eksisi olarak göze çarpıyor diyebiliriz. Ancak yüksek performans için biraz bedel ödemek gerekiyor.